Merhabalar, ben Vallet Satış Direktörü Sena Dinç. Sizlere İzmirli esnafın kazancını artıran esnaf dostu işbirliğimizden biraz bahsedeceğim. İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile gerçekleştirdiğimiz kapsamlı işbirliği, esnafların iş süreçlerini modern teknolojilerle buluşturmaya hazır. Anlaşmanın en dikkat çekici unsurlarından biri İzmirli esnafa ücretsiz bir şekilde sunulan yeni nesil P O S cihazları. Vergi Usul Kanunu beş yüz yedi tebliğine uyumlu olarak tasarlanan bu cihazlar esnafa hiçbir ücret talep edilmeksizin sunulacak. Esnaflar bu cihazlar sayesinde güvenli ödeme sistemlerine sahip olurken ticari operasyonlarını dijital ortamda kolaylıkla yürütebilecek. Dahası uygun komisyon oranları ve kısa valör süreleriyle ödeme almada kolaylık yaşayan esnafımız bu cihazları herhangi bir sözleşme baskısı olmadan rahatça kullanabilecek. Dijital ortamda sınırsız ve kontrolsüz e-fatura oluşturabilecek, vergi yükümlülüklerini daha hızlı yerine getirebilecek. Bu işbirliği yalnızca bugünün değil, İzmir'in geleceğini de şekillendirecek önemli bir adım olma özelliği taşıyor. Hemen başvuru yapmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.